Evet değerli izleyiciler, size söylemiştim. Çok harika maçlar izliyoruz. altmış yedi kilogram büyükler, bakalım altmış yedi kilogramda nefis maçlar çıkardı. Mavi köşe Özbek sporcu. Karşıda kırmızı köşede milli sporcumuz. Evet görüyorsunuz. Hakikaten fırtına gibi çocukların ikisi de. İkisi de vuran puan önce vuran Özbek sporcu.
on kırk saniye.
Evet, nefis maçlar izletmeye devam ediyoruz. Türk Karate T V aracılığıyla Türkiye'nin en çok izlenen kanalı.
Bravo. Bravo. Hadi be, hadi. Bravo.
Bir kırmızı bir mavi kalkınca. Evet. Evet değerli izleyiciler. Değerli izleyiciler, şu anda iki sıfır oldu. iki sıfır oldu. Evet. Fırtına gibi çocukların ikisi de aslında ama Özbek önce davranıyor tabii. Akıl oyunu karate müsabakası biliyorsunuz.
Bravo.
Sizler için çok yakın çekim yapıyorum bakın. Neredeyse tatamin içindeymiş gibi gözüküyor değil mi? Oo! Buna o denir işte. Hakikaten bravo. Hem estetik hem teknik olarak zeka oyunu demiştim size karate. Evet. Değerli izleyicilerimiz. Şu anda durum altı sıfır oldu. otuz üç saniye var. Durum altı sıfır.
Ahmet Peker, Gökhan Özer, Süleyman Aynen, Aynen kazandı.
Kırmızı köşe olayı kapatmaya çalışıyor gördüğünüz gibi. Durum altı iki oldu. Evet, altı iki, yirmi sekiz saniye var. yirmi sekiz saniye var. Hakikaten nefis maç izliyoruz, görüyorsunuz.
Evet, durum oldu altı dört. altıya bir puan.
üç numaraya diyor.
altı yedi. Evet, bir, bir Yuko'da. Bakın şimdi izleyin. yedi dört oldu durum. yedi dört. Evet, şimdi gördü bayrağı. Evet, yedi dört devam ediyor. Saniyelere bakalım. Evet, saniyelere bakalım. on beş saniye. Evet, on beş saniye. Nasıl yakalıyor görüyorsunuz. Güzel maç yapana güzel diyeceksin. sekiz dört oldu. sekiz dört devam ediyor. Evet. Son üç saniye var. sekiz dört. Son üç saniye kaldı. Son üç saniye bakalım. Değerli izleyiciler. Hakikaten nefis maç çıkardı çocuklar. İkisini de tebrik etmek lazım. İkisi de güzel maç yaptı. Evet.